Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu Almanca artikeller. Bu dersimizdeki amacımız ise örnekler vererek artikel kullanımını kolaylaştırmak olacak. Ve sadece artikelleri değil, Almanca günleri, mevsimleri, ayları öğrenerek kelime dağarcığımızı da genişleteceğiz. İlk etapta ezber gerektiren artikelleri bu dersimizden sonra tahmin ediyor olabileceksiniz. Arkadaşlar, Almanca'da Alman isimlerin bir cinsiyeti var. Bunlar der, die, das. Kelimelerin yüzde otuz dördü eril, yani der artikeliyle başlıyor. Yüzde kırk altısı ise kadınsı olan die artikeli ve yüzde yirmisi nötr olan das artikeli. Zorlandığınız bir yer olursa bu videoya öncelik verebilmemiz için lütfen yorum kısmına yazın. Gelin şimdi hep beraber her bir artikel için örneklerimize geçelim.
Artikeli der olan isimler, gün isimleri, ay ve mevsim isimleri, yön ve rüzgar isimleri, cinsiyeti erkek olan tüm canlıların isimleri, meslekler, tüm para birimleri, die Mark yani mark, das Pfund yani sterlin, die Krone, kron hariç, otomobil markaları der artikeliyle kullanılır. Pazartesi, der Montag, Salı, der Dienstag, Çarşamba, der Mittwoch, Perşembe, der Donnerstag, Cuma, der Freitag, Cumartesi, der Samstag, Pazar, der Sonntag. Şimdi bir kez daha tekrarlayalım. Der Montag, der Dienstag, der Mittwoch, der Donnerstag, der Freitag, der Samstag, der Sonntag. Ocak, der Januar, Şubat, der Februar, Mart, der März, Nisan, der April, Mayıs, der Mai, Haziran, der Juni, Temmuz, der Juli, Ağustos, der August, Eylül, der September, Ekim, der Oktober, Kasım, der November, Aralık, der Dezember.
Şimdi hep beraber tekrarlayalım. Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember. Arkadaşlar, die Jahreszeiten mevsimler anlamına geliyor. İlkbahar, der Frühling, yaz, der Sommer, sonbahar, der Herbst, kış, der Winter. Şimdi beraber tekrarlayalım. Der Frühling, der Sommer, der Herbst, der Winter. Frühling, Sommer, Herbst, Winter. Hava durumu ile ilgili olan kelimeler der artikeli alır. Yağmur, der Regen. Kar, der Schnee. Buzlu, der Frost. Sis, der Nebel. Fırtına, der Sturm. İstisna olarak bulut anlamına gelen Wolke die artikeli alır. Şimdi bir tekrar daha yapalım. Der Regen, der Schnee, der Frost, der Nebel, der Sturm, die Wolke. Kuzey, der Norden, Güney, der Süden, Doğu, der Osten, Batı, der Westen, Kuzeydoğu, der Nordost, Kuzeybatı, der Nordwest, Güneydoğu, der Südost, Güneybatı, der Südwest. Bir tekrar daha yapalım. Norden, Süden, Osten, Westen, Nordost, Nordwest, Südost, Südwest. Araba markaları da der artikeli alır. Der Skoda, der Audi, der Mercedes, der Ford, der B M W.
Biranın Almancası olan das Bier hariç alkol çeşitleri der artikeli alır. Der Gin, der Schnaps, der Wein, der Sekt. Almanca meslekler ifade edilirken erkeklerde farklı, bayanlarda farklı söylenilir. Bayanların meslek dalları ifade edilirken genelde sonuna in takısı alır. Erkeklerin meslekleri söylenirken der artikeli kullanılırken bayanlarda ise die artikeli kullanılır. Mesleğimizi söylerken artikelini kullanmayabiliriz ama bayan mesleklerini ifade ederken sonuna in eklemeyi unutmayalım. Der Architekt, der Astronaut, der Friseur, der Hausmeister, der Geschäftsmann, der Zahnarzt, der Koch, der Fußballspieler. Para birimlerinde die Rupie ve das Pound hariç der artikeli alır. Der Euro, der Dollar, der Rubel. Der Doktorand, der Demonstrant, der Präsident, der Ingenieur, der Friseur, der Frühling, der Zwilling, der Schmetterling, der Tourismus, der Kapitalismus, der Optimismus, der Kapitalist, der Sozialist, der Optimist, der Informatiker, der Mechaniker, der Techniker. Şimdi de die artikeli ile başlayalım. Artikeli die olan isimler. Bütün dişi canlılar das Weib yani kadın, das Mädchen kız çocuğu hariç, hangi cinsten olursa olsun bütün isimlerin çoğul hali, sayılar, die eins, die fünf, die acht gibi, meyve, ağaç ve çiçek isimleri, die Palme, palmiye, die Blume, çiçek, die Rose, gül, die Banane, muz, die Kiwi, kivi, die Traube, üzüm, yalnız der Apfel hariç. Son harfi E olup da genelde iki heceli olanlar, bir geminin ismi ne olursa olsun artikeli die, die Heizung, die Rechnung, die Versicherung.
Die Freiheit, die Einheit, die Fähigkeit, die Gesellschaft, die Freundschaft, die Station, die Region, die Religion, die Musik, die Politik, die Mathematik, die Universität, die Qualität, die Natur, die Kultur, die Temperatur, die Distanz, die Existenz, die Differenz, die Garage, die Etage, die Marmelade, die Bäckerei, die Metzgerei, die Bücherei. İki heceli ile biten birçok isim, özellikle iki heceli olanlar die Lampe, die Straße, die Reise. Şimdi de das artikeline gelelim. yüzde yirmi olduğunu söylemiştik. Bir fiil veya sıfattan isim yaptığımızda mesela das Gute, das Schöne, das Sprechen, harfler das A, das B, das C, ham maddeler das Gold, das Silber, das Platin, das Glas, das Plastik, das Holz, das Öl. Kesirler das Viertel, das Drittel, das Fünftel. İndirgeme formları das Männlein, das Fräulein, das Häuschen, das Thema, das Klima, das Drama, das Dokument, das Experiment, aber der Moment. Das Zentrum, das Datum, das Album. Sinema, kafe, otel gibi yerlerin isimleri das artikeli alır.
Arkadaşlar, son olarak eklemek istediğim artikelleri öğrenmenin en kesin yolu okumak, konuşmak ve kalıp halinde kullanmak. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.